Efendim merhabalar, Diyanet TV ekranlarından sevgiler, selamlar, hayırlı Ramazanlar. Yepyeni bir programla karşınızdayız. Gönül Sofrası.
Kuzey Afrika'dan Balkan'lara, Orta Doğu'dan Avrupa'ya farklı diller, farklı renkler.
Şimdi beş parmak için et ve soğan.
Hamurun kıvamı nasıl olacak?
Hamurun kıvamı orta olması lazım. Keseceğiz hamurlarımızı. Bizim etimiz de pişmiş.
Sunumu da güzel oldu. Gayet kolay ve hoş görünüyor.
Dünyanın dört bir yanından ülkemize gelen bambaşka kültürlere ait sesleri birlikte kurduğumuz sofralarda tanıyor, bir sofra etrafında tanış oluyoruz. Birbirinden lezzetli yemeklerin hoş sohbetler eşliğinde hazırlanacağı sofradan gönüllerinize uzanan program Gönül Sofrası, Ramazan'da Diyanet TV'de.